Torunuyla kararını anı başlıyor. Oynat koçum. Yok lan o başka programda. Şansa. Yok ola o da değil la. Fenerbahçe. Ola o da değil la. Evet karar anına başlıyoruz.
Ha!
Ayşe Hanım bugün konuğumuz. Buyurun Ayşe Hanım.
Kaynana bana dedi ki sen ne biçim bir gelinsen dedi. Ben ona dedim ki kaynana kaynana. Sen bana buna girsin ama sen oğluna ne vereceksin dedim. O bana orada delirdi oldu kendi kendine.
Dur lan! Delirtme lan beni!
Ama ben Tacettin'i çok severim. Tacettin'i gözü gibi orada çok severim. Tacettin'i tam yirmi beş gündür severim. Tacettin'dir başka bir şey demiyorum.
Dur lan!
Ama Tacettin, Tacettin, Tacettin.
Dur lan! Bak! Bak! Sen bırak Tacettin'i, sen Osman'la beraber Ankara'ya gitmişsin. Aranızda vites kolu varmış.
Allah seni inandırsın. Bunu bir tek sen bilirsin, bir de ben bilirim. Bunu işte kimse bilmez. İlk ben buradan söyleyeyim. O Ankara'ya gelmeyeceğim, gelmeyeceğim ama Ankara'ya gelip de ne yapacağım ben ha?
Sen Osman'ı kaç gündür seviyorsun?
Osmanlı tam olarak e, yetmiş sekiz gün olması gerek, kayıtlarıma bakmam gerek ama Tacettin'i yirmi beş gündür severim ben.
Ankara'ya giderken otobüsle mi gittiniz, özel arabayla mı gittiniz, yoksa aranızda vites kolu mu vardı?
Biz Ankara'ya önce bir otobüsle gittik. Sonra ben yolda otobüsten indim. Ondan sonra Tacettin geri döndü, beni bir Murat yüz yirmi dört arabasıyla getirdi. E, tam biz giderken
El freni çekik miydi?
o bana bir şeyler oluyor.
Dur lan, dur lan! Su getir!
Tacettin, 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 Tacettin.
Su getir! Su getir, iç şu suyu! İç şu suyu! İç, iç, iç ulan! İç suyu lan, hepiniz su için lan! İç ulan suyu, iç lan, iç suyunu, suyu iç lan! Suyu iç lan, iç şunu suyu lan! Okşanı güzel muamele et ha! Güzel ha!
Tacettin.
Peki sana şunu soracağım. Hasan'ın motoru mu daha iyi çalışır, Tacettin'in motoru mu daha iyi çalışır?
Şimdi onun kendisi hep şöyle yapıyordu. Motorun böyle parmağının zarınıydı.
Ne haber lan?
Parmağının zarınıydı. Sonra da bir gün Tacettin böyle kendi parmakla parmakla pantolonunu giydi. Ama herkes orada değildi o sırada. Ama
Tamam lan! Sus, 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 sus lan! Herkes su içsin evde. La biz bu Erman Toroğlu'nu beceremeyecek galiba. Herkes bizden korkuyor, kaçıyor lan. Buna kimse para vermiyor la bu programa. Ne yapacak lan Erman Toroğlu lan? Ankara'ya gidip orada yürüyüş mü yapar lan?
Kardeşimiz burada Saadet'i doğuruyor.
Ben orada yürüyüş mü yapar lan Erman Toroğlu lan? Ne yapar lan?
niye böyle oluyor ha Tacettin?
Bugün bir Erman Toroğlu bakkala gidip yarım ekmeğin içine kavurma istese, ee, hani senin ee, demez mi?
Ha diyebilir. Ben hani bakkala gittiğimde ulan ben Tacettin'i yirmi altı gündür severim dersen ne olacak? Kıt çıkacak.
Hazır mısın?
Gene.